Dostlar selam, yepyeni bir Karahan videosuna hoş geldiniz. Uzun zamandır Karahan videosu atmıyorduk. Son attığımız farm videosu biraz bizim canımızı sıkmıştı. Biliyorsunuz çok kötü şeyler olmuştu. Ee, bugün de yine pes etmeden e, bir yeni video, hem de herkesin istediği bir şu yüzde yüz yirmi itemin artık nasıl basıldığını, kabuk gidiyor mu gitmiyor mu, kalıyor mu kaçıyor mu, bir şeyler ediyor mu şeylerinin cevabını verelim. Çoğu eski oyuncu zaten biliyordur bunu. Ee, ama yeni gelenler siz de biliyorsunuz ki herkes soruyor bunu e, çeşitli mecralarda. E, ben de bu soruları e, direkt video üzerinden yanıtlayıp hem insanlara yardımcı olmayı e, hem de e, sizlere destek olmayı istedim. Şimdi e, bugün yüzde yüz yirmi üstü itemin nasıl basıldığını göstereceğim. Üstüne e, bir otuz otuz iki tane de kutu yaptım. E, bu kutuları açacağız. P V P kutusu bunların hepsi. Hayalet Vadi kutusu değil. E, bunları açacağız. E, onlardan bir şeyler elde etmeye çalışacağız. Artık çıkar mı bilmiyorum. E, bir de buradaki item basışını yapacağız. E, şöyle bir çayımdan bir yudum alayım. Yavaştan başlayalım. Şimdi şöyle ben asırlıklarımı hazırladım. Biraz daha şöyle sekiz tane de kabuğumuz var. Bir tane de kopuzumuz var. Mor kopuzumuz. E, bu kopuzu yeni yaptık. E, yüzde yüz kırk bire kadar bastık. Şimdi yüzde yüz elli deneyeceğiz bu kopuzu. E, bu en baştan bir anlatayım nasıl sistem olduğunu. Zaten yüzde yüz yirmiye basımı herkes biliyor. Normal anam babam usulü şans sistemlerini takıp e, normal eğitmelerle vesaire yapacaksınız. yüz yirmiden sonra item kilitleniyor, mühürleniyor. Buradan sonraki sistemi size anlatacağım. E, bir itemi yüzde yüz yirmi bastığınızda e, burada Tüccar Homar'dan ticarete tıkladığınızda bu eritme tılsımını almak zorundasınız. yüzde yüz yirmi itemi eritme tılsımı ile yüzde yüz yirmi üçe geliştirebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Ee, şurada e, buraya eritme tılsımını koyarak bir de yüzde yüz yirmi iteminizi de buraya koyarak e, iteminizi hiç kabuk istemeden, kırılma şansı olmadan direkt burada yaparak yüzde yüz yirmi üçe ulaştırabiliyorsunuz. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Sadece oradan yüzeme eritme tılsımı alıp burada yüzde yüz yirmi üç yapıyorsunuz. Ayrıca şöyle bilgi de vereyim hemen. yüzde yüz yirmiden sonra itemin kırılma ihtimali yok. Artık iteminiz yüzde yüz yirmiden sonra kesinlikle kırılmıyor. Şimdi bunları anlatırken aklıma da bir şey geldi. Abone olmuyorsunuz. İzliyorsunuz. İzleyicilerimin yüzde doksanı abone olmuyor. Şuradan hemen bir abone ol tuşuna basarsanız ben de mutlu olurum. Teşekkür ederim. Ee, şimdi itemimiz yüzde yüz yirmiden sonra kırılmıyor demiştim. Ee, ne oluyor kırılmıyor? Bir şeyler oluyor elbet. Kırılmıyor, kalmıyor öyle. Mesela atıyorum bu yüzde yüz kırk bir bir item. Ee, bu herhangi yüzde yüz yirmi altı item, yüzde yüz yirmi üç item için de geçerli. Ee, yüzde yüz kırk bir item, yüzde yüz otuz iki, yüzde yüz otuz sekiz hiç fark etmez. Herhangi yüzde yüz yirmi üç üstü ve yüzde yüz yirmi üç item için burada geliştirme yaparken, e, eğer kabuğunuz yoksa, bakın buraya dikkat edin. Eğer kabuğunuz basılı değilse, eğer asırlık veya platinle basabiliyorsunuz sadece burada. Eğer kabuğunuz yoksa başarısız aldığınız an item yüz yirmiye kilitlenecek. Başarısız alırsanız item direkt yüzde yüz yirmiye kilitleniyor. Eğer başarılı alırsanız zaten artıyor. Başarısız alırsanız da direkt yüz yirmiye kilitleniyor ve eritme tılsımıyla bunu tekrar yüz yirmi üç yapıyorsunuz. Kabuk varsa ne oluyor? Kabuk varsa da, e, bu item başarısız alırsa yüzde üç düşüyor. Yani kırılmama ihtimali yok kabuğun başarısızda. Her başarısızda kesin olarak yüzde üç düşüyor. Ee, başarılı zaten normal geçiyor. Ama kabuk kırılmama şansı vesaire var mı diyorsanız öyle bir şey kesinlikle yok. Kabuk kesinlikle kırılıyor, e, direkt olarak ve yüzde üç düşüyor item. Bunu yüzde yüz yirmiye düşmemesi için kabuk kullanarak yapıyorsunuz. Ee, burada şans faktörü geçerli mi diyeceksiniz. yüzde yüz yirmi üstü item için şans faktörü geçerli değil. Oyunun sabit vermiş olduğu şanslar zaten yüzde yüz yirmi üstünde. Ee, bu her zaman bir level char'da da sabit. Ee, en yüksek level yedi on iki char'da da sabittir. Böyle bir çayımdan bir de yudum alayım. Bu şans da faktörü sabittir. Şimdi sizler için yüzde yüz kırk bir itemim var benim bir tane. Bunu yüz elli deneyeceğiz. Ee, sizler için ilk önce bir tane kabuksuz basacağım, ee, itemi. Kabuksuz bastıktan sonra başarılı alırsak platin atarız. Başarısı, başarısız alırsak A P S kullanacağız. A P S'de gelişmiş koruma parşömeni diye Türkçe'de geçiyor. Ee, bunu da sizler, e, ben şu an İngilizce açtığım için böyle gelişmiş koruma parşömeni nasıl kullanacağını burada görüş, göstermiş olacağım sizlere. Şimdi itemi ben bir deneyeceğim bir tane asırlık atmayı. yüz kırk yedi olursa ne ala, yüz kırk bir olur. yüz otuz sekize düşerse bir tane kabuğumuz gidecek. E, o zaman da A P S ile basmayı deneyeceğiz. Bakalım şimdi neler yapabileceğiz. Öyle sesinden anlamaya çalışıyorum başarılı başarısız verdiğini.
Olmadı. yüz otuz sekiz oldu. Ee, şimdi burada A P S kullanacağız artık. Şöyle A P S yanlışlıkla bastım daha yeni. <laughs> Orada unuttum şeyi, asırlı. yüz otuz sekize düştü. Şimdi A P S'ye bastık. Bu A P S ne işe yarıyor? Şurada gördüğünüz gibi ne işe yarıyor? İtemin düşmesini engelliyor. Yüzde düşmesini başarısız aldığında. Ama bunu kabuksuz basmayacaksınız. Eğer kabuksuz basıp ve A P S'yi kullandıysanız, kabuksuz kullandıysanız, başarısız aldıysanız bu item yüz yirmiye kilitleniyor yine. A P S korumuyor öyle. E, ama A P S'ye bastığınızda çarınızda kabuk da olması gerekiyor. Kabuksuz sakın ha A P S'yi kullanmayın. Hiçbir anlamı yok kesinlikle. Şimdi, e, A P S ile basacağız. Böyle bir tane başarılı. O da gitti. Olmadı. Bir daha A P S kullanacağız. Şöyle basalım. Yine olmadı. Yine A P S kullanacağız. Basılmazsa bu A P S ile de lap diye sadece asırlık atıyor. O zaman böyle, böyle bir başka bir yolu yok bunun baba. Ama bu yüz yirmi dokuza kadar düştü. yüz otuz beş oldu. yüz kırk bir oldu tekrardan. Ee, bir tane kabuğumuz kaldı. Şurada bakıyorum A P S'miz var mı diye. İki tane de A P S'miz kalmış. Şu A P S'leri de kullanalım yüz kırk birden sonra. Kabuğumuz kalmadı ama herhalde. Öbür çarımızda basarız. yüz kırk yedi oldu, yoksa yüz elli geliyor mu? yüz elli geliyor mu? Bir tane hemen eritme platin çekmek istiyorum. Ee, şöyle bu nadiri seçelim. Şurada bir tane var. Hemen buradan bir tane çekelim. Ee, şöyle bir yüz elli denemesini yapalım. A P S'miz gitmedi hala. Şöyle ismimizi yukarıya bir yazdıralım artık. Hmm, A S aldık. Şöyle. Böyle Junior Bozkurt Test Saksı yüz elli. Junior Bozkurt'a yüz elli bastık dostlar. Ee, şimdi şöyle yüz elli kopuzumuzu da sizlere göstereyim. Mis gibi oldu. Allah bereket versin. yüz ellimizi de bastık. Ee, bunları şimdi sizlere öbür çarımda kutu açma videosunu göstereceğim. Kutularımızı açalım. Bakalım orada ne olacak.
Dostlar şimdi e, yaptığımız kutuları açma zamanı, yüz elli itemimizi bastık. E, şimdi yaptığımız kutuları açacağız. Kutuları açmadan önce şöyle bir abone, şurada bir yine bir abone tuşu olması gerekiyor. Orayı bir hemen beğenirseniz, abone olursanız bana çok yardımcı olmuş olursunuz. Teşekkür ederiz şimdiden. Ee, şöyle ben yine şu mekanıma geçeyim. Böyle bir mekanımda dolandırayım biraz sizi. Ee, şurada bir item'ımı alırsam e, iteme döküm basacağız. Ee, item'ımı gerekiyor. Onun da güncel fiyatı yedi sekiz T falan, yanlış bilmiyorsam. Ee, item'ımı alırsam bir döküm denemek istiyorum. Hem de size yakında döküm videosu da çekeceğim. Ee, orada da belki kullanabilirim. Ee, şimdi şöyle yavaştan açmaya başlayalım. Şöyle aşağıdan açmak istiyorum. G M yardımlı video. G M yardımlı video. Yardım ettiler. Eyvallah, eyvallah. Eyvallah dostlar. Vallahi bundan sonrasını açmama hiç gerek yok reis. Ben sana diyeyim. Bu bitti benim işim. Benim işim bitti baba. Benim işim bitti baba, benim işim. Ben size diyorum. Mamma mia. Böyle çayımı da keyifli. Bundan sonra çıksa ne çıkmasa ne baba. Bundan sonra çıksa ne çıkmasın. Tertemiz. Tertemiz. Tertemiz ama hiç umurumda değil. Gram umurumda değil. Ne çıktı şu an. Açalım gitsin. Bitti benim için yani. Benim için artık bitti. Gördünüz tekte nasıl hissettim. Ona verdim o duyguyu. O duygu onda artık yani. O duygu onda baba. İyi. Ne o? Ne o? Vay am. Vay kardeşim, iki tane verdiler ya. G M yardımlı video böyle işte kardeş. G M yardımlı videomuz böyle kardeş. G M yardımlı videomuz böyle kardeş sonuçta. Sonuçta G M yardımlı şöyle iki tane tertemiz yedi sekizde yedi sekizde on altı on yedi T paramız hazır kardeşim. Biraz da bir buçuk, bir altı yüz, bir yedi yüz, bir sekiz yüz, bir dokuz yüz, iki. iki T'de nakit cash paramız çıktı.
Elimize sağlık. Vallahi on numara beş yıldız bir video oldu. Ee, siz de bu videoyu abone olup bana destek verebilirsiniz. İstediğiniz şeyleri de yoruma belirtebilirsiniz. Ee, bugünlük videomuz bu kadar. Görüşmek üzere.